Düzgün esnaf her zaman müşteriyi aramıyor. Müşteri onu arayıp buluyor. 5 yıldır bu işi yapıyorum. Vallahi başkasının yanında çalışıyordum. 25 yıl dolmuşçuluk yaptım. Baktım bir arpa boyu uzamadı. Esnaf sürekli geriye gidiyor. Ben de kendi işimi yapayım dedim. Hani derler ya, simit sat, kendi işini yap. Biz de o yüzden kendi işimizi yapmaya karar verdik. Şükürler olsun, hamdolsun. Şu an kendi işimizle uğraşıyoruz. Oto kurtarma işi. Baba mesleği şoförlük. Seviyorum da. Hayatımdan bir parça benim araç. En ilginç hikaye olarak vatandaşın bir tanesinin bir aracını çekmeye gittim. Araçta 300 kilo yük var dedi. 5 ton yük çıktı. Çok ilginçti yani. 500 kilo nerede? 5 ton nere? Çekemedim, geri boş döndüm. Garip isteği şöyle oluyor. Müşterinin değil de ustaların oluyor genelde. İşte arabayı ön ön çek veya geri geri çek. Dükkanının pozisyonuna göre araba çektiriyor vatandaş. Yani öyle bir hizmet de istiyorlar. Onun haricinde müşterinin şöyle de bir talebi oluyor. 500 liralık yere 100 lira teklif eden oluyor. Böyle saçma sapan ama o vatandaş gene de yolda kalmıyor. Bizim maalesef aç arkadaşlarımız var. Arabasında lastiği dahi yok. Lastiği olmayan arkadaşlarımız o işi görüyor. Vatandaş yolda kalmıyor. Yani günü kurtarmanın peşinde insanlar. O yüzden bizim işimiz zorlaşıyor. Ama düzgün esnaf her zaman müşteriyi aramıyor. Müşteri onu arayıp buluyor. Saat yok. 7/24 bizde. Tam geceleyin uykuya dalarsın. Gece 3'te telefon çalar. Adam fiyat sorar, kapatır. Uykun kaçar. Sabaha kadar bu sefer dönüp durursun.